Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa bol sebzeli patlıcan musakka yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Aslında patlıcan yaz aylarında daha güzel olur, daha lezzetli olur ama artık kış ayına girdik. Her gün ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Bugün de dedim patlıcanlanma ben değerlendirmek istedim. Musakka yapacağım. Hemen malzemeye geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere beş tane patlıcanım vardı. Alacalı soydum. Bunları tuzlu suda beklettim. Şu şekilde çok küçük de yapmadım. Çok büyük de değil. Şu şekilde doğradım. Siz isterseniz yarım ay şeklinde doğrayabilirsiniz. Bu şekilde suyunu falan süzdüm, hazırladım zaman kaybolmasın diye. Burada iki tane kapya biberim var. Kırmızı kapya biber. Burada işte üç tane soğanım var. üç diş sarımsağım var. Sarımsaklarım ama bayağı büyük. Gördüğünüz üzere bayağı büyük. Bol sarımsaklı güzel olur zaten. Burada yaklaşık üç yüz gram civarında kıymam var. Hani dondurucudan çıkardım. Tam e, değmem yani üç yüz gram civarında. E, burada da üç tane yeşil biberim var. Onları doğradım, hazırladım gördüğünüz gibi. Patlıcanlarımın üzerinde iki tane domatesim var. Ya onları kullanacağım ya da domates konservesi var. Doğranmış şekilde ya da ondan kullanacağım. Çünkü bol soslu olursa, böyle bol domatesli sos olursa musakkamız daha lezzetli olur arkadaşlar. Tabi yazın bol domates olduğu için hani daha güzel olur. Şimdi de domateslerin pek tadı yok. O yüzden belki de konserve kullanırım. Bu şekilde arkadaşlar tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar borcamımı hazırladım gördüğünüz üzere. Şurada borcamı dikdörtgen. Ee, şimdi patlıcanlarımı koyayım. İçerisine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. beş tane patlıcanım vardı dediğim gibi. Çok gibi ama onlar zaten pişince çöküverir. Şöyle e, sıvı yağ, zeytinyağı, yani sıvı yağ dediysem zeytinyağı koyacağım arkadaşlarım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Yaklaşık iki yemek kaşığı falan diyebilirim. Şu şekilde fazla da yapmayayım. Çünkü daha üzerine sos da geleceği için. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık karabiber ve tuz koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar biraz sesim kötü gelebilir. Herhalde grip olacak gibiyim. Biraz sesim ondan değişik. Kusura bakmayın. Ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Şimdi patlıcanlarımı karıştırayım arkadaşlar. Ee, bizim buralarda e, Almanya'da bayağı havalar çok soğudu. E, gündüz eksi yedi, eksi sekiz falan işte o şekilde. Herhalde bir hafta falan böyle sürecekmiş. Ondan sonra haftaya tekrar düzelecekmiş. Artık kış ayları geldi. Tabi olması da normal. En azından mikroplar kırılığı falan böyle e, çoktan böyle çok soğuk olmamıştı. Bu şekilde herhalde birazcık üşüttüm ben. Ee, öyle işte arkadaşlar be. Kış ayları geldi. Rabbim kimse dışarılarda koymasın. Arkadaşlarım şöyle karıştırdım. Gördüğünüz üzere zeytinyağı, tuz, karabiber. Ben bunu fırınımı süreceğim. Yaklaşık yirmi dakika falan bakarız yine de yüz seksen derece alt üst pişirmeli.
Hem kızartma derdi yok. Böyle daha hafif olacak hem arkadaşlar. Bol soslu, bol zepseli. Üzerinin işte kıymasını kavuracağız zepselerle birlikte. Tekrar devam edeceğiz. Şimdi bir fırınımı süreyim arkadaşlar patlıcanımı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere fırınımı sürdüm. Patlıcanlarıma yüz seksen derece alt üst pişirmeli. Herhalde tahminim bir on beş yirmi dakika sürer. Zaten söylerim. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patlıcanlarım oldu. Artık altını kapatacağım. Tam yirmi beş dakika oldu. Biraz da üzerinin sosundan pişeceği için yeterli. Şimdi kapatacağım artık. Arkadaşlar ben tavamı ocağımı aldım. Altını açtım. Şimdi kıymamı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bastırarak bir kıymamı koyacağım arkadaşlar. Patlıcanlarım da e, fırında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıymam kavruldu. Artık e, soğanımı dökeceğim. Doğramış olduğum soğanımı dökeceğim. İlave edeceğim yani. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık bir iki dakika sotelensin. Arkasından biberlerimi ilave edeceğim. Sarımsağımı ilave edeceğim arkadaşlar. Bir kasede şeyim oldu. Sarımsağım oldu. O sarımsak güzel olur. Bir de arkadaşlar eğer e, ben patlıcanım az gelseydi patates de doğrayacaktım. Hani sizler yapabilirsiniz. Evde mesela patlıcanımız iki tane kalmış veya üç tane kalmış yani. E, patatesle birlikte de yapabilirsiniz musakkayı. Hiçbir şey olmaz. Öyle de olur. Getirdik yani patatesle e, pat, e, patlıcanlı musakka olur. Hiçbir şey olmaz yani. Benim de eğer tepsim e, de az gelecek olsaydım şey yapacaktım. Ben de öyle yapacaktım. Yani patates koyacaktım ama patlıcan bayağı vardı. O yüzden koymadım. Yani hiçbir zararı yok. Birazcık sotelensin, biberlerini ilave edeceğim. Arkadaşlar e, soğanım sotelendi. Şimdi kapya kırmızı biberimi ilave ediyorum. Arkasından yeşil biberimi ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzumu da ilave etmedim. Tuzumu ve baharatlarımı en son, salçasını falan en son koyacağım. Birazcık daha sotelensin. Tuzumu ilave ediyorum artık. Bismillahirrahmanirrahim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı falan civarında. Azıcık karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı falan. Birazcık da pul biber. İsteğe göre siz başka baharatlar da ilave edebilirsiniz. iki yemek kaşığı civarında zeytinyağı ilave ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha bir bakayım. Kıymalı e, harcımıza. Artık bayağı olmuş. Domates sosumu da koyacağım. Çok güzel, yeterli. Bir kase domates sosum var arkadaşlar. Şöyle. Bunu koyacağım şimdi de. Bismillahirrahmanirrahim.
Birazcık bunlar birlikte pişsin. Üzerine bir su bardağı dolusu su ekleyeceğim. Bir veya bir buçuk. Birazcık da öyle e, üç beş dakikada öyle pişirdim mi altını kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz domatesler pişti. Bir buçuk yemek kaşığı biber salçası koydum gördüğünüz gibi. Burada da bir e, yemek kaşığı toz biber koydum. Annemin toz biberinden. Ellerine sağlık anneciğimin. Şimdi şöyle şunları birazcık karıştırayım. Biraz salça kokusu gitmesi için biraz kavurayım. Ondan sonra deminki kaseyle bir kase su koyacağım içerisine. Bol sulu olsun e, sosumuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, patlıcanlarımız fırından çıktı. Tam yirmi beş dakika kalktı dediğim gibi. Güzel oldu. Şimdi artık e, dediğim gibi kızartma derdi de yok. Hafif oldu. Şimdi de e, sosum bitti. Sosumu da göstermek istedim. Bol sulu yaptım arkadaşlar. Bir daha ekstra su yapmayayım diye. Gördüğünüz gibi bir tava sosum olmuş oldu. Kıymalı sosum. Şimdi artık bunu döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir dökeyim. Ondan sonra üzerine yerleştiririm. Arkadaşlar şöyle yerleştiriyorum kıymalarımı. Sosumu yani. Bol sulu oldu. Çok güzel oldu. Mis gibi mutfak kokulu sardı. Gerçekten kolay, pratik, basit. Kendinize, misafirinize yapabilirsiniz. Dediğim gibi patlıcan az olursa eğer patates de ekleyebilirsiniz. Ben eğer az gelecek olsaydım patates ekleyecektim. Ama benim patlıcanım yeterliydi. beş taneydi. O yüzden yoksa pat, e, karışık olurdun. Patatesli patlıcanlı hiçbir şey olmazdı yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi musakkamızı hazırladık. Artık fırın aşamasını geçeceğiz. Biraz benim biberlerimi aldım. Domatesimle e, onları birazcık süsledim. Siz isterseniz yaparsınız. E, bir de arkadaşlar e, alt tarafında gördüğünüz gibi bir aparat var. Çok iyi oldu. Yani sıcak bir şeyleri koymak için hamur işi falan yaptığımız zaman. Çok sevdiğim bir kız kardeşim var. Adapazarlı Birgül kardeşim. O almış sağ olsun. Abla sen YouTube çekiyorsun. Hem e, hediyem olsun hem de sunumlarını orada yaparsın diye. Allah'ım razı olsun ondan da. Bunu da belirtmek istedim. Teşekkürler ediyorum. Desteğini de esirgemiyor sağ olsun. Şimdi artık arkadaşlar yüz seksen derece alt üst pişirmeyle fırına koyalım. Arkadaşlar fırınımı sürüyorum. Musakkama üzerine yağlı kağıt kapattım gördüğünüz gibi. Hem e, üzerine işte kapattığınız zaman daha iyi oluyor. E, kıymalar yanmıyor en azından. Son beş dakika kala üzerindeki yağlı kağıdı alacağım. Tahminim herhalde yarım saat falan kalır. yüz seksen derece alt üst pişirmeli arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar musakkam pişmeye devam ediyor. Tam yirmi beş dakika oldu. Üzerindeki yağlı kağıdı şimdi aldım. Artık bir beş dakikada böyle dursun. Ondan sonra ocağımın altını kapatacağım. Arkadaşlar fırından çıkardığım musakkamı gördüğünüz gibi e, kıymalar bak hiç yanmadı. Üzerine yağlı kağıt koyduğumuz için koymasaydık gerçekten siyah siyah olurdu. Güzel olmazdı. Şimdi artık sunumu geçelim nasip olursa arkadaşlar. Güzel oldu, kolay oldu, pratik oldu dediğim gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sunum tabağına aldık musakkamızı. Çok güzel oldu. Gerçekten kolay, pratik, basit. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.